Kayıtta mıyız? Bir dakika. Ha tamam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Stumble Guys oynayacağız. Hadi ilk turumuza başlayalım beklemeden. Arkadaşlar dün gene video çekiyorum, tamam mı? İşte dümdüz videoyu çekiyorum. Bir anda videoyu tam kaydedecektim, başlat. Durdurup durdurup kaydedecektim, yayınlayacaktım. Ta ki baktım. Videoyu full çektim tam kapatacakken. Lan aktif etmemişim ki, boşuna iki saattir oyun oynuyormuşum. Gene Stumble Guys videosu çekecektim de çekememişim. Ve bugün çekeceğim. Lan! Ya. Yapacağım işi. Hadi. Tamam. Easy abi, easy, tamamdır. Gidelim. Gidelim. Of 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 o geçiş neydi? Hop. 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 Tamamdır, güzel. Yes. Yes. Hak kazandım. Hak kazandım. Son kişi olarak hak kazandım. Hak kazandım. Hak kazandım. Yes, seviyorum Paint Slash. Yanlış okuyor olabilirim. Pardon yanlış okuduysam. Hop hop. Ya. Lan. Ya. Arkadaşlar bu arada Stumble Guys'e yeni başladım. Güzel oyun. Size de oynamıyorsanız oynamanızı tavsiye ederim. Lan. Daha çok varmış. Hadi. Hadi. Lan. Abi tam geçiyordum ya.
Lan niye? Ya nefret ediyorum karakterin bu oyunda zar zor zıplamasından ya. Nefret ediyorum. Her neyse. Yine tur atalım. Ayrıl. Onların hiç oynamasını izleyemem. Bana ne onlardan ya. Tur için hak kazandı ikinci tur. Kış harikaları diyarı bana ne? Oyna. Bağlanıyor, o da bulunuyor. Oyuncular, oyuncular bekleniyor. on yedi, yirmi iki, yirmi dört. Tamamdır. <laughs> Arkadaşlar artık Super Bear Adventure videoları değil, oynadığım farklı türden videolar da atacağım. Hep Super Bear Adventure'ı biraz fazla abarttık gibi geliyor bana ya. Genellikle sadece ondan atıyoruz gibi geliyor bana. Zaten de öyle. O yüzden Stumble Guys videoları açacağım bir de artık. Ve Clash Royale. Hadi hediye. Hop hop çıkalım. Lan! Onu kim yaptıysa çok teşekkür ederim. Lan! İnternetim kesildi ya. Lan! Son altı kişi. Hadi o dört kişilerden biri ben olabilirim. Ya. Ya oğlum orada niye? Keşke bir tek yol olsa. Ayrıl ayrıl bana ne. Ya en sevdiklerimden biri geldi ya. Keşke o tur kazansaydım. Aa, hediyemiz gelmiş. Tak. Ne çıkacak? Tamamlandığı yeni karakterimiz geldi. Parçalar desin. Etkinliklere bakalım. Abi ben bundan oynayacağım.
İşte bu be. İşte bu. En sevdiklerimden. Lan. Gel lan. Du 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 du. Lan süper zıplama varmış. Ben kullanayım bunu. Merak ettim nasıl oluyor. Lan. Keşke kullanmasaydım. Kullanmak için kendimi ele verdim. Tamam, ciddi ciddi oynayacağım artık. Ciddice oyna. Ciddice oyna Kayra. Arkadaşlar şimdi ee, ee, Super Bear Adventure'dan video atacaktım gene ama fazla attığımı düşünerek Stumble Guys'tan atmaya karar verdim. Bugün. Tamam hadi başlayalım. Finger. Lan lan lan. Geldi, tamam kaçtım. Arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim. Aa, çıkılıyor. Lan blokların üzerine blok düşebiliyor muydu? Vallahi bok gibi oynuyor. Hmm, tamam. Bu kolay, bu easy yaparım. Hmm. Ne ara lan?
Grafiti grafiti. Bu sefer bu turda gerçekten ciddi ciddi oynayacağım. Bakın şimdi en ortadaki bloğu seçeceksiniz. O bloğun üzerinden ayrılmayacaksınız. Ha doğru ya, orta vuruş geliyordu. Arkadaşlar kolay şey şu. Hiç hareket etmeyeceksiniz. Geliyorsa hareket edeceksiniz. Arkadaşlar içeriden biraz garip sesler geliyor olabilir. Kardeşim video izliyor. Çok normaldir. Hmm, ödüllerin falan filan. Ee, bir saniye. Aa, hediyem var. Bir tane. Tak, ne çıktı? Destansı parçalar. Hmm, hangileri varmış bunda? Ha. Alım bir dakika. Ha, full şey hediyesi. Hadi hadi hadi. Yes. Bombardment. Bombardıman. Kaka bombardıman. <laughs> Tam ortada, tam ortada duracaksınız dediğim gibi. Onlar orada karmaşa yaşarken ben böyle duruyorum. Aslında şuma daha mantıklı. Böyle turlarda. Lan benim arkamdan çiş mi çıkıyordu?
Sırada Graffiti Gravity. İnşallah düzgün okuyorumdur. Bana ne, asla hareket etmeyeceğim. Oui. Oui. Ablu, Wiggly, Bablu, Wiggly, Ablu. Tamam, böyle. Hack, kaz hack kazandım. Hak kazandım. Şimdi e, dört kişi ka- ha, sekiz kalmış. Şimdi yedi elenen diyecek. Dostum kaka bombardımanı geri geldi. Evet, yedi kişi. Kaka bombardımanı. Kaka bombardımanı, burada bir şişe var. Bir şey diyeceğim. O gemiye çıkabilir miyiz? Arkadaşlar benim düzgünce oynamamam gerektiği normal olan bir zamanda o gemiye çıkmaya çalışacağım. Bence çıkılmıyor o gemiye. Lan. Lan. Hmm. Lan yedide beşi elenmiş. üç kişi kalmışız. Pff. Noel Baba gitti gibi. Noel Baba düzgünce oyna. Lan sen bana yavuş. Sen bana niye öyle yaklaşıyorsun lan? Bana kara kuvvet mi kullanacak? Tamam. Lan. Abi bitiyor şu anda her yer. Lan Noel Baba da gitmiş. Lan. Lan. Kaybettim, tam kazanıyordum. Yok baby. Kazandı.
Tamam. Hmm. Ee, tamamdır. Neredeyse turu tamamlıyordum. O adam yüzünden. Tamam arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Birazcık kötü oynadım. Bir dahakine daha iyi oynarım. Görüşürüz.